Konyaspor Avrupa Konferans Ligi'nde Vaduz maçının da çok zor olmayacağını düşünüyorum açıkçası. İlk defa deplasman oyunu nasıl olacağını göreceğiz. Çünkü hem saha hem belki ortam farklılık oluşturabilir. Ama Konyaspor'un oyun formatı tüm spor kamuoyunda da görüldü ki geçen yılın tekrarı ve bir gerileme yok. Hatta üzerine koyma var. Bu çerçevede Vaduz'un her iki maçta da rahat geçileceğini, rahat galip geleceğini düşünüyorum Konyaspor'un. Çünkü Konyaspor bir futbol kültürü, kendi oynama kültürünü oluşturdu. İnşallah bu akşam da bu oyunla Vaduz'un engelini aşacağını düşünüyorum. Ama açıkçası Konyaspor Türkiye Ligi'nde, Süper Lig'de de yeni bir format ortaya koyacak. Yeni oyuncularla, oyuncu rotasyonuyla çok ciddi bir kalite ortaya koyacak ve lige damgasını vuracak bir görüntü çiziyor. Konyaspor taraftarının da takıma hem Süper Lig'de hem Avrupa Kupası'nda sahip çıkması gerekiyor. Bu hafta Konyaspor için coşkulu bir hafta olacağını düşünüyorum. İnşallah yüzümüz her daim güler.
Evet, temsilcimiz Konyaspor bu akşam Avrupa Konferans Ligi'ndeki 3. maçına çıkacak bildiğimiz gibi. İlk turda Belarus ekibi Bate'ye karşı gösterilen performans ve gol yemeden kazanılan iki maç bizlere elbette umut verdi ve sevindirdi. İkinci turda önceki rakibe göre nispeten daha düşük performansla bir takımla oynayacağımızı düşünüyorum. <coughs> Bu sebeple Vaduz maçı ilk turdaki rakibe kıyasla zorluk seviyesi daha düşük bir maç olacak gibi görünüyor. Fakat elbette Avrupa maçları her zaman yüksek tempoda oynanan ve kolay olmayan maçlardır şahsımca. O yüzden bu maçların konsantrasyonu da motivasyonu da farklıdır. Bununla birlikte Konyaspor bu sene de özellikle takım savunması anlamında ciddi bir seviyede olduğunu gösteriyor. Bunun üzerine bir de hücumdaki etkinliğini artırıp gol üretebildiği sürece de sahadan kaybetmeden çıkacaktır ya da kazanacaktır diye düşünüyorum. Ben Konyaspor'un ikinci turda da yine kaliteli ve üstün bir oyunla galip geleceğini, bu turda rahat geçeceğine inanıyorum ve şimdiden Konyaspor'a başarılar diliyorum.
Evet, UEFA Konferans Ligi grup elemelerine muhteşem bir başlangıç yaparak giren ve tüm dikkatleri üzerine çeken Konyaspor'umuz bugün de deplasmanda Vaduz'la karşılaşacak. Her ne kadar maçın favorisi Konyaspor olsa da bu tip çift aşamalı eleme maçları stratejiktir. Umarım Konyaspor bugün Bate serisinde olduğu gibi güzel oyun ve güzel bir galibiyet, en azından avantajlı bir skorla Konya'ya döner. Ben şahsen Konya'ya avantajlı bir skorla döneceğini düşünüyorum Konyaspor'un, bundan en ufak bir şüphem yok. Ama tabii ki futbol bu. Her şey olabilir. İnşallah Vaduz engelini de aşarak bu sezon çok istediğimiz Avrupa maceramızda bir adım daha, büyük bir adım daha atarız. Konyaspor'umuza Bugünkü maçla ilgili başarılar diliyorum. İnşallah oradan galibiyetle döneriz.